Kripto Bey kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda S L P Coin incelemesini yapacağız. Kanalımızın ilk videosu olduğu için bu videoya like atıp kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımızda kripto analiz videoları ve geleceğe yatırım adına yeni çıkan coinler olsun, ön satışlar olsun, bu tarz içerikler yer almaktadır. Yeni videolar gelecektir arkadaşlar. S L P Coin, CoinMarketCap'e girdiğimizde S L P'nin e, arzı arkadaşlar, gördüğünüz üzere toplam arzı e, üç nokta seksen sekiz milyar adet varmış. Bu toplam arz sürekli değişir arkadaşlar. Maksimum arzı sınırsız olarak geçmektedir şu anda. Tabii e, bu ileride bir açıklama gelecektir e, S L P coin hakkında. Lakin şu anda e, maksimum arz burada belirtilmediği için sınırsız diye geçiyor. İleride bir güncelleme sayesinde bu e, maksimum arzı da büyük ihtimalle düzenlenecektir. S L P diğer Metaverse coinler gibi oyna kazan içerikli bir coin'imizdir arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap'te gördüğünüz üzere S L P'nin sitesine girdiğimizde e, bize de zaten belirtiyor Axie Infinity. Bu A X Coin'in büyük e, bir coin arkadaşlar, A X Coin. A X Coin'in bir oyunu ve bu oyunda oynadıkça bizlere S L P kazandırıyor. Şimdi S L P uzun süredir düşüyor. Düşüş nedenlerinden bahsedelim. En büyük neden arkadaşlar, biz bu A X Coin'in oyununu oynadığımızda, Axie Infinity oyununu oynadığımızda her girişte sanırım elli adet S L P veriyor ve elli adet S L P az bir rakam değil. Her giriş için elli tane S L P demek şu anki fiyat üzerinden elli kuruştan bile hesaplarsak arkadaşlar yirmi beş lira, biz buna yirmi lira diyelim. Ve yirmi lira az bir rakam değil her bir direkt giriş için. Çok büyük bir rakam ve bundan dolayı sürekli olarak S L P düştü ve buna bir el atım geldi arkadaşlar A X Coin tarafından. Bir güncelleme geldi. Güncellemede dediler ki artık her girişte böyle bedava coin vermek yok. Artık e, çok zor kazanacaksınız bu coin'i. Peki arkadaşlar bu güncelleme işe yaradı mı? Tabii ki de çok işe yaradı arkadaşlar. Şimdi biz günlük grafiğimizi açtığımızda gördüğünüz üzere grafiğimiz bir fırlama yaptı. yedi günlük grafiğimize baktığımızda da yine aynı şekilde artışları görüyorsunuz arkadaşlar. Son bir haftadır S L P'de artış var. Ben bu güncellemeyi daha önceden farkına vardım ve bir miktar değerlendirdim diyebilirim. Ee, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Alın, almayın. Bu kesinlikle sizin kişisel tercihinize bağlıdır. Ben sizlere sadece coinler hakkında bilgiler veriyorum.
Kanalımda zaten e, şu an paylaşmış olduğum ve paylaşacağım her bir video e, hiçbiri bir yatırım tavsiyesi olmamaktadır arkadaşlar. Şimdi S L P Binance'da, Gate nokta i o ve diğer KuCoin gibi büyük borsalarda da listelenmiş. Bunlar da büyük bir şey arkadaşlar. Şimdi böyle bir coin neden Binance gibi büyük borsaya listelensin? Şimdi arkadaşlar bir şöyle bakmak lazım. Arkasındaki coin A X olduğu için, büyük bir firma ve büyük bir şirket olduğu için arkadaşlar bu coin'i listelemişler ve bunun ben tekrardan delist olacağını düşünmüyorum. Tekrardan yükselişlerin devamının geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu güncellemeyle beraber. Şimdi sitesine girdiğimizde Play Now butonuna basıyoruz ve daha sonrasında büyük ihtimalle kendi cüzdanımızı buraya bağladıktan sonra S L P'lerimizi tutuyoruz. A X tutup bir nevi stake işlemi yaparak arkadaşlar oyunumuzu oynuyoruz ve sürekli S L P coin kazanıyoruz oyun oynayarak. Fazla üzerinde durmayacağım. Sadece sizlere açıklamada vereceğimi bilin arkadaşlar linki. Siz buradan araştırarak coinler, e, coinlerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar S L P coin hakkında bir makale buldum ben internette. S L P coin ile ilgili birçok bilgi paylaşmışlar. Sizlere özet geçelim. Balinalar arkadaşlar S L P'ye giriş yapmaya başladı. yüzde yirmi beşlik bir artış görüyoruz şu anda zaten. Şimdi biz balinaların S L P coin'i ne kadar oranda tuttuğunu nasıl görebiliriz? Ve bu diğer coinler için de geçerli arkadaşlar. Ben genelde buraya Ethereum yazıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında şuraya geliyorum. Misal CoinMarketCap'e tıklıyorum. Şu sözleşmeler bölümüne tıkladığımda şurada holders yazısı var arkadaşlar. Her e, coin'in e, tutucularını burada holders'a tıklayarak görebilirsiniz. Misal yüzde elli beş oranında e, tutucusu varmış. Yani bütün Ethereum'un yüzde elli beşi bu kişideymiş arkadaşlar. Buna tıklayalım. Daha sonrasında şuraya gelip kopyala diyelim arkadaşlar. Şimdi olacaktır. Buraya tekrardan yapıştırdık. Evet. Gördüğünüz üzere cüzdan adresi çıktı. Şimdi biz bu şekilde balinaların arkadaşlar cüzdanlarını görebiliyoruz. Gördüğünüz üzere <laughs> yedi idi burası, sekiz oldu. Böyle küçük rakam da değil arkadaşlar. Burası sekiz bin sekiz milyon sekiz milyar arkadaşlar. Şimdi otuz beş milyar oldu. Coin, coinler güncellendiği için büyük ihtimalle yeni geldiği için site. O yüzden bu, bu şekilde güncellendi. Şimdi burada gördüğünüz üzere bu kişi arkadaşlar B U S D yani Binance'ın U S D paritesini kullanıyor. U S D T paritesi, B N B paritesi, yani büyük bir kısmı e, nakitte gayet güzel portföyünü oluşturmuş arkadaşlar. Portföyünüzde her zaman bir belli bir miktar e, nakitiniz bulunsun. Bunu unutmayın. Ben en azından bir yüzde yirmi beş en az arkadaşlar nakit tutmam e, gerektiğini biliyorum. Çünkü belli fırsatlar geçiyor bazen. Ve bu fırsatları kaçırmamak adına nakitte, e, durmanız gerektiğinizi belli bir miktar arkadaşlar öneriyorum. Biz burada yapmamız gereken şöyle işlem var. S L P coin tutucularını bulacağız arkadaşlar. Burada balinalara bakarak S L P coin tutucularını bulacağız ve diğer coinleri de görebiliyoruz. Mesela burada Ethereum'da dört yüz yirmi bir milyon dolar yatırımı var arkadaşlar. Avax'ta dört yüz kırk dokuz milyon dolar aynı şekilde bir yatırımı varmış. En çok Shiba'ya yatırmış bu arkadaş. Ki zaten Shiba'da gerçekten büyük artışlar sağlıyor. Bu şekilde diğer balinalara da bakarak balinaların en fazla neyde tuttuğunu görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere A X Coin'de S L P'nin kurucusu yani yirmi milyon doları varmış arkadaşlar. C T R L F yaparak da yine sayfada arama butonunu kullanarak S L P yazarsak büyük ihtimal varsa çıkacaktır zaten. Sanırım bu balina tutmuyor. Ee, yavaş yavaş S L P coin'e geçiyor. Zaten bu balina da, e, S L P satın alsaydı S L P büyük ihtimalle uçardı. Bu şekilde arkadaşlar kontrol ediyoruz. Şimdi dostlar Zapper'ın yine ana e, sayfasına geri geliyorum. E, bu site gerçekten çok kullanışlı bu bakımdan. Bunu fazla kimse söylemez. Balinalar neyi tutuyorsa siz de onlardan almak zorundasınız arkadaşlar. Siz küçük çaplı bir yatırımcıysanız balinalara ayak uydurmak zorundasınız ve bunu çoğu YouTube kanalı söylemiyor. Şimdi arkadaşlar biz şu anda O K X'in, e, cüzdanına girmiş bulunmaktayız. Buradan ağlar bölümünden Ethereum ağına geldim. En çok O K X yani O K X borsası Shiba tutuyormuş gördüğünüz üzere. Sonra fark ettiyseniz Gala, Starlink, Uni, Sand bunlar yine güzel bir projedir arkadaşlar. Bunlar genelde arkadaşlar Shiba'da, e, şeye geçiyor, geçiyor Metaverse'e. E, Metaverse coinlerini tutuyor. Yani bu ne demek oluyor? Metaverse'e iki bin yirmi iki yılının güzel projeleri arkadaşlar Metaverse coinleri uçacak diyorlar ki şu anda da, e, etkilerini, e, yavaş yavaş görmeye başladık. Şimdi Matic'de çoğu balina yine tutuyor. Aşağı iniyoruz. Akita coin var arkadaşlar. Akita'da Shiba'nın ardından geliyor ve Akita'da W harfi gördüm misal. E, bunları söylüyorum lakin ben sadece kendi araştırmalarımca söylüyorum. Ve bunlar dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Siz yine kendi kafanıza uyarsa kendiniz alır ya da satarsınız. Ee, A X Coin'i yine gördüğünüz üzere O K X'in cüzdanında var arkadaşlar. Aşağı iniyorum. S L P Coin büyük ihtimalle tutuyordur O K X borsası ve gördüğünüz üzere on iki milyon dolarlık S L P Coin'i var. S L P zaten baya bir düştü, on iki milyon dolar S L P için güzel bir rakam arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde araştırıyoruz ve O K X gibi büyük borsanın, e, küçük bir borsa değil sonuçta, S L P tutması güzel bir şey. E, bu şekilde de S L P tutan tutmayan kişilere de baktıktan sonra gördüğünüz üzere balinalarında S L P'ye girdiğini gördük. Hemen arkadaşlar S L P'nin analizine geçiyoruz. S L P'nin Binance'daki grafiğine baktığımız sırada S L P arkadaşlar şu dört saatlik kapanışta şu an güzel rakamlarda tekrardan yukarıya kırıldı ve S L P'de, e, Fibonacci'mizi ve diğer, e, destek dirençlerimizi çizdiğimiz sırada arkadaşlar şu şekilde günlük grafiğimizi açıyoruz. Ben S L P'nin sıfır nokta şu şekilde sıfır nokta sıfır beş yüz yetmiş iki ile sıfır nokta sıfır altı yüz yirmi ikinin önemli direnç noktaları olduğunu düşünüyorum. Buralara kadar zaten S L P geldikten sonra, e, önünde çok da engel kalmayacak ve eski seviyelerine gelebilir arkadaşlar. Gelemez diyen kişi çok fazla var. Gelebilir, neden olmasın? Shiba milyonlarca kat arttı arkadaşlar. Önünden bir sürü sıfır sildi. S L P neden tekrardan eski haline gelmesin ve şu anda, e, maksimum arzdan ziyade piyasadaki arz sayısına baktığımızda, e, S L P tekrardan sıfır nokta kırk iki dolarları görmesi çok da zor değil arkadaşlar. S L P'nin düşüş oranına baktığımızda yüzde doksan dokuzluk bir düşüş var arkadaşlar. Bu da yüz dolar yatıran kişinin bir doları kalmış anlamında arkadaşlar. Bu, e, gerçekten ciddi bir rakam. Dipten aldıysanız değerlendirilebilir arkadaşlar. Sadece değerlendirilebilir diyorum. E, destek direnci çizdiğimizde şu şekilde şu anda S L P'nin kırılımı gerçekleşmiş arkadaşlar günlükte baktığımızda. Şimdi biz dört saatliğimize geri dönüyoruz ve burada şu anda sizlere söyleyebileceğim rakamlar sıfır nokta sıfır ikinin altına düşmememiz lazım arkadaşlar. Ve buradan bir desteğimizi çizersek eğer ki şu şekilde bir yükseliş trendi başlamış gibi gözüküyor. Aynen öyle. Ee, çok güzel bir yükseliş trendi başlamış, e, gözüküyor arkadaşlar. Ve aşağı yukarı sıfır nokta iki yüz on ikiler destek arkadaşlar, iki yüz onlar. iki yüz onun altına düşmediğimiz sürece yükseliş devam edeceğini düşünüyorum. Ee, güzel haberler devam ediyor ve S L P'de haberler devam ettikçe kanalımıza yeni videolar yüklenecek. Bu sonuçla kanalımızı takipte kalmayı unutmayınız. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizler haberdar olursunuz. Soru ve görüşlerinizi yorumlar bölümünde de belirtmekten çekinmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.